Peter Pan zannettiğimizden çok daha korkunç birisiydi. Çizgi filmde öyle masum ve sevecen gözüktüğüne bakmayın. Peter Pan'ın yaratıcısı G M Barrie'nin orijinal eserinde bu karakter Neverland'e çocukları kendi rızalarıyla götürmezdi. Onları bildiğiniz kaçırırdı. Çocukları bir ağaç kovuğu içinde yaşattığı için ne zaman ki bu çocuklar kilo alıp ağaç kovuklarına sığmadıklarını fark ettiğinde Peter Pan çocukları aç bırakıp onlara zorla kilo verdirirdi. Hatta bazen çocukların vücutlarını deforme edip bu kovuklardan sığmalarını sağlıyordu. Muhtemelen çocukları kovuklara sığmaları için kesip biçiyordu. Ve tabii ki Peter Pan'ın çocuklar için birinci şartı şuydu. Büyümek yasaktı. Hatta bu çocukları kaçırırken sizin asla büyümenize izin vermeyeceğim diyerek onları kandırmıştı. Fakat bu çocuklar Peter Pan gibi hep genç kalma özelliğine sahip olmadıklarından illaki büyüyorlardı. Ve Peter Pan kaçırdığı bu çocukların büyüdüğünü fark eder etmez onları öldürüyordu. Öldürdüğü çocukların yerine yeni çocukları kaçırıyor ve döngü böyle devam ediyordu. Orijinal eserdeki bu karanlık Peter Pan figürü Kaptan Kanca'ya dair bir teorinin de kapısını açtı. Hikayenin meşhur kötü karakteri Kaptan Kanca. Belki de zamanında Peter Pan'ın kaçırdığı çocuklardan birisiydi. Ama bir şekilde Neverland'den kaçmayı başarıp Peter Pan'ın elinden kurtulmuş ve koca adam olunca da çocukları kaçıran bu zalim figürden intikam almak istemişti. Son podcast'imde Peter Pan karakterinden ama özellikle Peter Pan sendromundan bahsettim. Portal ile yansımaya Spotify veya Apple Podcast üzerinden ulaşabilirsiniz.